Evet, American Literature'a başlayabiliriz. American Literature bazı bölümlerden oluşuyor. Colonial Literature'la başlayabiliriz. Their leader was John Smith. The first successful English colony was Jamestown. Bunlar bazı önemli terimler ve mesela bu terimler geçtiğinde colonial literature olduğunu bilmemiz gerekiyor. William Bradford was their main leader. William Bradford'u bilmemiz gerekiyor. John Smith'i bilmemiz gerekiyor. Mayflower Compact'ı bilmemiz gerekiyor yine. Was a document written and signed by the Plymouth Colony in 1620, which was the commitment of creating a new and a perfect society. Bunlar colonial literature ile ilgiliydi. Devamında Puritan Literature var. Puritan Literature'da Edward Tylor, Anne Bradstreet, Jonathan Edwards, John Davenport, bunlar önemli famous poetler arkadaşlar. Hector Saint de Croker, Letters from an American Farmer, bu eseri önemli arkadaşlar. Nathaniel Hawthorne'un The Scarlet Letter, bu yine başka akımlarda da karşımıza çıkacak ama yine Puritan Literature'da önemli bir eser. Devamında Sinners in the Hands of an Angry God is one of the most well-known sermons of the period. Sinners in the Hand of an Angry God. Bu da Puritan Literature'da önemli bir eser. Devamında the first work published in Puritan colonies was the By Psalm Book. Bu da Puritan Literature'da önemli bir eser. Hatta en önemli diyebiliriz By Psalm Book için. Devamında Revolutionary Period. With the American Revolution, Bill of Rights, and the Declaration of Independence, U.S. was in a time of intellectual activity as well as social and economic change. Writing changed the focus from Puritan ideals to the power of human mind, rational thought. Gördüğünüz gibi idealler Puritan ideallerinden the power of human mind'a bir geçiş yapmış arkadaşlar. Benjamin Franklin önemli burada. Poor Richard's Almanac ve The Autobiography of Benjamin Franklin önemli arkadaşlar. Yine Thomas Paine'in Common Sense'i, William Hill'in The Power of Sympathy'si. Bu aynı zamanda First American Novel olarak biliniyor. The Power of Sympathy. Devamında Royal Tyler'ın The Contrast'ı. Bu bir nationalistic character anlatan bir roman arkadaşlar. Is the first comedy of American literature. American theater, pardon. American tiyatrosunda ilk komedi The Contrast arkadaşlar.
Devamında Romantic and Dark Romantic period var. They rejected rationalism and religious intellect. Aynı zamanda Noble Savage popularized with James Fenimore Cooper, The Last of the Mohicans. James Fenimore Cooper, The Last of the Mohicans. Washington Irving, Rip Van Winkle, The Legend of Sleepy Hollow. Nathaniel Hawthorne's The Scarlet Letter. Devamında Transcendentalism'de bu romantizm adı altında. Bu da Individual Instinct'ler var. Ralph Waldo Emerson'ın Self-Reliance'ı, Henry David Thoreau'nun Walden'ı. Aynı zamanda Dark Romantic de demiştik. Edgar Allan Poe var. Çünkü The Black Cat, The Cask of Amontillado, The Raven. Aynı zamanda Herman Melville's Moby Dick, Walt Whitman's Leaves of Grass. Bunlar Romantic Period'ın, aynı zamanda Dark Romantic Period'ın önemli eserleri arkadaşlar. Ve devamında Realistic Period var. Buna da Henry Beecher Stowe's Uncle Tom's Cabin, Mark Twain's The Adventures of Huckleberry Finn. Devamında Naturalist Period var. Bunda da Stephen Crane. Bunun Maggie, A Girl of the Streets, The Red Bag of Courage. Aynı zamanda Jack London'ın Vahşetin Çağrısı, The Call of the Wild, Theodore Dreiser'ın Sister Carrie ve An American Tragedy'si önemli arkadaşlar. Modernist Period'da Freud, Karl Marx, Nietzsche broke the traditional ways of thinking. Traditional ways of thinking'i broke etti deniliyorsa arkadaşlar direkt Freud, Karl Marx, Nietzsche. Bunları kullanabiliriz diye düşünüyorum. T.S. Eliot, Ezra Pound, Marianne Moore are modernist pioneers. Bunlar da yine modernist period'ın öncüleri. Eugene O'Neill's'ın The Emperor Jones, T.S. Eliot'in The Love Song of Jane of Red Prufrock, Ezra Pound'un Riposte'si de Modernist period için önemli eserler arkadaşlar. Son olarak Lost Generation ve Harlem Renaissance kaldı. Lost Generation 20s'lere The Roaring Twenties deniliyor arkadaşlar bu dönemde. Zaten bir savaş psikolojisi hakim. Yazarlar da o şekilde dikkat ederseniz Ernest Hemingway'in The Sun Also Rises, Scott Fitzgerald'ın The Great Gatsby'si. Bunlar Lost Generation örnek eserler. Devamında Ezra Pound, Sherwood Anderson, Walt Pierce, John Dos Passos, bunlar da Lost Generation'a ait yazarlar. Ve son olarak Harlem Renaissance var. Bu da focused on the reality of black life, including history, racism and identity.
Genellikle bu konulara odaklanmış arkadaşlar. Reality of Black Life, History, Racism, Identity, bunlara odaklanmış. Langston Hughes'un I Too'su, aynı zamanda bu His Collection of Poems is important. Onun bu şiirlerini topladığı collection diyebiliriz. Harlem Rönesansı'nda önemli olan yazar şairlerimiz de James Weldon Johnson, Countee Cullen, Zora Neale Hurston, Richard Wright. Bu şekilde arkadaşlar, American Literature'ımız da bitti. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.